Merhabalar, Mürefte Arsa Ofisi'nden. Yerimiz 21.700 metrekare. Geniş tarım arazisine sahip. Başına kadar araçla gelinebilir. Adalar ve deniz manzaralı. Tarıma oldukça elverişli. Metrekaresi yüksek. Zemin olarak %1 ve 2 eğimli. Çok da gözde bir noktada. Hemen baş kısmında şu orta kısımlarda falan ahıllar mevcut. Üst tarafta çeşme var. Karşıda adalar ve manzarası zaten görünüyor. Yerimiz şu an buğday ekili. Mahsul olarak bu sene iyi bir mahsul verdiğini söylüyor mal sahibi. Yani şu anda zaten mahsulle beraber satılacaktır. Şimdiki sahibine hayırlı uğurlu olsun inşallah.